Muhakkak bir maslahat, mevhum mazarrat için feda edilmez. Bir işte kesin hayır varsa belki zarar gelir endişesiyle o işten geri durmak doğru değildir. Özellikle iman ve Kur'an kaidelerinde. Bu yolda yürürken içimizde ya da dışımızdaki bazı kişiler zarar gelebilir, zarar verebilirler veya hükümet üzerimize gelebilir diyebilir. Fakat ihtimali zararlar Allah rızasına yönelik kesin bir vazifeyi terk ettirmemeli. Hak yolcusu vazifesini yapmakla mükelleftir. Netice Allah'a aittir. Geçici rüzgarlara, hayali zarar ihtimallerine ve dünyevî baskılara ve korkulara kapılıp İslam'ın ve Risale-i Nur'un sarsılmaz prensiplerinden taviz vermemeli. Kim ne derse desin hak bildiği yolda sebat etmelidir. Ayrıca imkan dahilinde olan her ihtimal kesin bilgiyi bozmaz. Karadeniz'in batması mümkün olsa da böyle bir ihtimal bizi şüpheye düşürmemelidir. Dolayısıyla vehhamlık ve zarardan sakınmak gibi sebeplerle temel hakikatleri dile getirmemezlik yapılmamalıdır. Malum bir düsturdur ki, hakikati savunma yolunda siperini bırakıp kaçanlar daha ziyade yaralanırlar. Aynı şekilde hayatımızda sırf muhtemel zararlar yüzünden hayırlı işleri terk etmemeli. Tevekkülle ve ihlasla yolumuza devam etmeliyiz.